Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir hafta diliyorum. Çok iyi konumda değiliz arkadaşlar. Hem puan açısından, hem oynadığımız futbol açısından, hem son oynanan Göztepe maçında on kişi kalmış rakibi yenemedik. Soyunma odasında yaşanan o tatsızlık, ardından Uğurcan Çakır'ın yaptığı açıklamalar, Şenol Güneş'in kadro dışı ya da farklı cezalar gündeme gelebilir açıklamasıyla birlikte Fenerbahçe maçına Trabzonspor hazırlanıyor. Ha bu problemler aşılmayacak sorunlar değil ama bunları çok kısa sürede aşar mı Trabzonspor derseniz zor. Neden zor? Trabzonspor'da bir teknik direktör değişimi yaşandı. Bazı oyuncuların özellikle formasını garantiye alabilmek adına biraz canla başla çalışması, yani biraz efor harcaması beklenirken maalesef Trabzonspor'da bırakın ileriye gitmeyi ciddi anlamda bir gerileme var. Hani Abdullah Avcı döneminde de Trabzonspor çok iyi oynamıyordu ama bir şekilde maç kazanıyordu. Ama bu dönem içerisinde on üç tane yapılan transfer, bunların bazılarını kullanabiliyorsunuz, bazılarını kullanamıyorsunuz. Ama sahaya çıktığınız zaman bir iki tane oyuncu dışında mücadele eden yok. <coughs> Pardon. Uğurcan'ın açıklamaları, yani herkes sorumluluktan kaçıyor. Herkes saklanıyor gibi bir açıklama yapmıştı Göztepe maçı sonrasında. Özellikle rakip on kişi kaldıktan sonra bana göre bu biraz irdelenmeli. Neden irdelenmeli? Takım içerisinde arkadaşlar bana göre ciddi boyutlarda problemler var. Benim aldığım bilgi şu yönde: bazı yabancı ve yerli oyuncular arasında sıkıntı var. Ha bunlar dediğim gibi bakın aşılmayacak sorunlar değil. Oturacaksınız artık, işin içine Şenol Güneş dahil olacak, toparlayacak. Belki önce kaptan konuşacak Uğurcan Çakır, ardından Şenol Hoca mutlaka belki görüşmüştür, belki görüşecektir. Ama bir şekilde herkes Trabzonspor'un başarısı için mücadele ediyorsa bir takım nahoş olaylar, bir takım tatsızlıklar, bir takım fikir ayrılıkları, gerilimler yaşanabilir. Ama önemli olan bu sorunlar büyümeden çözmek ve pozitif, e, olumsuz olan havayı pozitif hale getirebilmek adına mutlaka ve mutlaka kısa süre içerisinde Fenerbahçe maçına kadar bu sıkıntılar çözülmeli arkadaşlar. Onu bir kere söyleyeyim sizlere. Şimdi Şenol Güneş'in tabii açıklamasının ardından kadro dışları gelebilir. E, Trabzonspor Yönetim Kurulu yetkiyi tam olarak Şenol Güneş'e verdi. Yani Şenol, Şenol Güneş'in raporu doğrultusunda eğer şu oyuncular kadro dışı kalsın ya da şu oyunculara para cezası verilsin ya da şu oyunculara işte örnek veriyorum dinlendireceğiz, bir, birkaç hafta maça almayacağız, kızağa çekeceğiz gibi bir takım kararlar gelirse yönetim Şenol Güneş'in arkasında olacağını sizlere söyleyelim. Ha bu cezalar Fenerbahçe maçı <coughs> pardon Fenerbahçe maçı öncesi mi olur? Fenerbahçe maçı sonrası mı olur? Ama Fenerbahçe maçı sonrası olma ihtimali daha yüksek. Çünkü zaten elde çok e, Şöyle söyleyeyim, çok geniş bir kadro gibi duruyor sayısal anlamda ama sakatlar var. Hiç kullanmadığınız oyuncular var. Bir dakika dahi süre almayan yeni transferler var. Batakov gibi. O yüzden hani her oyuncudan bu derbi maçı belki Trabzonspor'un çırpınma anlamında, bu buhranlı ortamdan kurtulma anlamında bir silkelenme maçı olabilir. Onu söyleyeyim sizlere. Ha kolay mı derseniz zor. Bakın ilk defa yıllardır Trabzonspor'u takip ederim. İlk defa hani Fenerbahçe karşısında hani duygusallığı bir kenara bırakın, çok olumlu düşünemiyorum. Ha hep duygusal anlamda belki bazen yaklaşırdık ama hani bu sefer işte oyuncuların performansları, e, soyunma odasındaki cereyan eden olay, e, takımın performansına baktığımız zaman işimiz çok zor. Evet, kendi seyircimiz inşallah maça e, gidecek olan taraftarlarımız e, tribünleri tıklım tıklım doldurur. E, takımı ateşlerler. Çünkü gerçekten buna Trabzonspor takımının ihtiyacı var. Savic'in bugünden itibaren takımla birlikte çalışmalara katılması bekleniyor. İnşallah Fenerbahçe maçına kadar yetişir. Çünkü arkadaşlar Mendy'yi ne kadar stoperde oynatırsanız Trabzonspor orta sahasında o kadar zaaf yaşarsınız. Bu iki kere iki dört ise bu da bu arkadaşlar. Abdullah Avcı'yı bu sebepten dolayı eleştirdik. Şenol Güneş de aynı hatayı doğru gibi yapmaya çalışıyor. Yani Serdar Saatçi Trabzonspor'da oynayacak durumda değilse niye alındı? Batakov bilmiyorum sakattı en son ama yani hiç maç oynamadan antrenmandaki sakatlık ne kadar uzun sürebilir onu da bilmiyorum. E, ama bir şekilde Trabzonspor bazı oyuncularına belki güven duymuyor. Bazı oyuncuların oynayacak durumda olmadığını Şenol Hoca belki düşünüyor ve daha önce yapılan hatalarla beraber aynı hatalarla gidiyor. İster istemez şunu düşünüyoruz biz. Peki biz Abdullah Avcı'yı çıkış yolu yoksa niye eleştirdik diye de düşünmekten kendimizi alamayız. Yani Ozan Tufan sağ beke döndüyse Göztepe maçında ikinci yarıda biz yine bu konuda eleştirdik. Yani Trabzonspor'un öncelikli transferleri varken bunlar yapılmadı. altı numaraları yığdık. Bu altı numaralar o kadar fazla ki bazen stopere de iki tane altı numara koymak durumunda kalıyoruz. Ha bu saatten sonra birden bir toparlanma, birden bir kadroda değişim olmaz. Ama yavaş yavaş Trabzonspor bu sıkıntılardan en azından arınmaya başlamak zorundadır diye e, arkadaşlar düşünüyorum. Bu arada e, kulüp doktorlarıyla yollar ayrıldı. Onu söyleyeyim sizlere. Oradaki gerekçe şu. E, Trabzonspor kulüp doktorları biliyorsunuz aynı zamanda e, hastanede çalışıyorlar. Ve e, sakatlıkların artmasından dolayı sanıyorum teknik kadrodan şöyle bir talep geldi. Artık tam günlü çalışın. Yani hani hastaneye gidiyorsunuz, işte viziteniz var, hasta bakıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz, belki maçlardasınız, haftada bir iki gün uğruyorsunuz. Yani tam bizle beraber detaylı çalışın deyince onlar da bu işe sıcak bakmayınca iki kulüple, iki kulüp doktoruyla yollar ayrıldı. Trabzonspor'un eski dönemde, yani daha önce kulüp doktoru olarak çalışmış olan Metin Kara te- tekrar Trabzonspor'da göreve başladığını söyleyelim. Dediğimiz gibi muhtemelen kadro dışı ya da diğer düşünülen cezalar Fenerbahçe maçına Ve Fenerbahçe maçından sonraya arkadaşlar kalabilir. Ee, en azından bu bilgiyi de e, sizlerle paylaşmış olalım. E, tabii ki Trabzonspor'da kadro dışı bazı isimler e, kalmalı mı? Kalmalı. Neden kalmalı? Şimdi arkadaşlar bakın, biraz önce çok ufaktan girdim. Bazı yabancı isim vermeyeceğim. İsim de konuşmak istemiyorum çünkü bu işi isme bağlamak doğru değil. Bazı e, oyuncularla, ama bakın bu da şeyden dolayıdır. Mesela bizim Türk oyuncular belki biraz daha fazla sahiplenir. Neden bu kötü durumdayız? İşte e, Draguş'la bazı yerli oyuncuların soyunma odasında Göztepe maçı sonrası yaşadığı olay da aslında buydu. Yani niye kötü oynuyoruz? Niye sorumluluk almıyoruz? Aradaki problem bu. Yoksa böyle kanlı bıçaklı bir durum yok. Ama dediğim gibi bu tür işlere bakın e, müdahale etmezseniz içerideki virüs büyür. Çok daha büyük zararlar verir takıma. O yüzden bu işler büyümeden önlemi alınmalı. Herkes Trabzonspor'un başarısı için mücadele ediyorsa fikir ayrılıkları olabilir, farklı görüşler ortaya konulabilir, agresif yapıda tartışmalar yaşanabilir. Ama bunlar yaşanır, olur biter, orada kalır. Soyunma odasından çıktığınız anda herkes yine kol kol tesislere mi gider, eve mi gider? O şekilde o olaylar büyümeden bence önlenmeli. En doğrusu bu ama maalesef işte dediğimiz gibi istenilen düzeyde olmayınca bazı oyuncuların performansları, bazen futbolcular bunu kendi içlerinde sorgularken e, farklı şeyler ortaya çıkabiliyor. Dileğimiz, isteğimiz bu konuların bir an önce tatlıya bağlanması. Çünkü Fenerbahçe maçı bizim için sıradan bir lig maçı değil arkadaşlar. O yüzden bizim toparlanma açısından bakın ligden, zirveden uzaklaşmamak adına bu maçtan puan almamız gerekiyor. Artı Trabzonspor'un devre arasında transfer yapıp yapmayacağı da bu karşılaşmaya ya da bundan sonraki birkaç maça bağlı. Neden derseniz, ya Trabzonspor'un Avrupa Kupalarına gidecek hedefi yoksa, bu şekilde devam ederse ki hiç kimse tasvip etmez, istemez bu durumda, bu kötü durumda devam etmeyi. Ama o zaman da transfer yapmanın bir anlamı yok. Hedefiniz yoksa alacağınız oyuncular tutar mı tutmaz mı? Hiç kimse size devre arasında iyi oyuncusunu vermez. Bunları da hesaba katmak lazım. Ben açıkçası zirveden uzaklaştıysak, ilk dördün işte beşin içinde olma ihtimalimiz zayıfsa arkadaşlar, ben açık söylüyorum. Hani bu takım evet büyük takım, forması yeter diyoruz. Ama bu yıl bakın Samsunspor geçen sene küme düşen, küme düşmeye oynayan, son anda ligde kalan ve transfer tahtası kapalı bir takımdan bahsediyoruz. Oynadığı futbolu görüyorsunuz. Demek ki isteyince oluyormuş. E, demek istemek lazım. Bizim oyuncular henüz o kıvama, isteme kıvamına gelmiş değiller. Dediğim gibi herkes eli, şapkasını önüne alıp arkadaşlar düşünmeli e, ve bu buhranlı ortamdan çıkmak adına herkes sorumluluk almalı. Elini taşın altına koymalı, yoksa bir kenarda durayım gideyim mantığıyla bakarsak bu işler çok kısa süre içerisinde çözülecek gibi durmadığını da ifade edelim. İnşallah dediğim gibi kısa süre içerisinde Bu sıkıntıları artık konuşmak durumunda kalmayız. Ama bu duruma düşmemizin sebebi kimse arkadaşlar cezasız kalmamalı. Neden? Yarın bugün bu tür olaylar devam ederse vereceğiniz ceza oyuncuların bazılarının kendilerini toparlaması adına bir çeki düzen vermesi adına bana göre ciddi bir önlem olur. Aksi takdirde buna ceza yok, öbürüne ceza yok derse burası arkadaşlar açık söyleyeyim çiftlik havasına döner. Hiç kimseye söz geçiremezsiniz. Geçirmeyi de bir tarafa bırakın. Biz bu yüzlerler. Zorlamaya gerek yok derler. Takım olmaktan uzaklaşırız. Zaten bu yıl yaşadığımız en büyük sıkıntı takım olamamak. Bireysel anlamda gayretli oyuncular var mı? Var. Hepsi değil. Ama bu takımın bugünkü oynadığı futbolun karşılığı bu mu derseniz asla değil. Onu da söyleyeyim sizlere. Demek ki takım içerisinde ciddi problemler var. İnşallah bir an önce de çözüme kavuşturulur diyelim. Bu arada devre arası yaklaşıyor. Tabii Trabzonspor transfer yapacak. Ama bir, taraf, bir, bir taraftan da arkadaşlar Şenol Güneş'in raporu doğrultusunda ayrılıkları da beklemiyor değiliz. Bazı oyuncular hem yabancı kontenjanı boşaltılması adına transfer yapılacaksa hem işte bu kadro dışları ya da gelecek seneyle alakalı planlamada düşünülmeyen oyuncular varsa onlarla bir şekilde tabii ki yollar en azından ayrılma aşamasına geleceğini de sizlere ifade edelim. Bu arada tabii ki Draguş konusu gündemde. Draguş'la devre arasında yollar ayrılabilir. Onu ifade edelim. Neden ayrılabilir? Arkadaşlar oyuncu Trabzonspor'a uyum sağlayamadı. Yani bu mu Draguş derseniz milli takımdaki değil. Hani Gaziantep'teki Draguş'un oyun mantalitesi biraz farklı. Ee, onun üzerine kurulu bir oyunda daha çok topla buluşması onu daha çok pozisyona sokuyordu ama burada sadece Draguş'a bağlı bir oyun sistemi Trabzonspor benimseyemez. O yüzden bir türlü, bir, bir türlü beklenene cevap veremedi. Ve Rapid Bükreş takımının teknik direktörü ki e, devamlı adamın işi gücü yok sanki devamlı e, Draguş'la ilgili açıklamalar yapıyor. Sumudica'dan bahsediyoruz arkadaşlar. Rapid Bükreş'in son oynadığı lig maçı sonrasında yine o benim vaktiz oğlumdur. İşte e, biz ona devamlı görüşürüz şeklinde ifadeler var. Trabzonspor'da bir türlü uyum gösteremedi. Bir türlü oraya ayak e, uyduramadı. Eğer şartlar oluşursa oyuncuyu kiralamayı düşünüyoruz. E, oyuncuyla tekrar çalışmak istiyorum gibi bir takım açıklamalarda bulundu Sumudica. Tabi burada onun söylemesi çok önemli değil. Önemli olan Trabzonspor'un kararı ama şu anki durumda Trabzonspor oyuncu tutar mı derseniz zor. Satabilir mi? O rakamları alabilir mi bilmiyorum. Kiralık oynayıp bir yıl kendine çeki düzen verir. Gelirse acaba değişir mi, uyum sağlar mı diye düşünebilir Trabzonspor ama bu tabii ki Trabzonspor'un devre arasında vereceği karar. Belli ki e, Rapid Bükreş takımı Trabzonspor'dan Draguş'u isteyecek. E, en yetkili az hocanın ifadesi bu yönde ama tabii burada Trabzonspor'un duruşu nasıl olacak? Kararı ne olacak? Bunu hep birlikte göreceğiz. Yani ilk ayrılık devre arasında Draguş'ta olabilir. Kiralık ya da bonservisiyle. O, onlar kiralık, belki o parayı verme şansları yok.
Bizim verdiğimiz ya da bizim isteyeceğimiz rakamı verme şansları olmadığı için kiralık olarak ifade kullandı. Ee, bakalım ilk ayrılık Draguş mu olur ama devre arasında diğer bazı yabancı isimlerle de kendilerine çeki düzen vermeyen bazı isimlerle de Trabzonspor yollarını ayırabilir diyelim. Burada videomuzu noktalayalım. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle. Hoşça kalın.